Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda ben Kartal'da değilim arkadaşlar. Sarıyer'e geldim. Sarıyer'in büyük deresindeyim. Yanımda kuzenim var, Taha.
Merhaba.
Ve diğer yanımda da arkadaşım Mina var arkadaşlar.
Merhaba.
Çok güzel bir video olacak demek istedim ama soğuk patatesleri arkadaşlar, buz gibi patatesleri buradaki iğrenç soslara batıracağız.
Patates challenge bana bırak.
Biz lafı uzatmadan hemen başlayalım.
Şimdi bu küçük kağıtlar var.
Ben başlayayım.
Bu küçük kağıtların içine böyle değişik değişik sosların isimlerini yazdık.
İşte isim de koyduk, sosları koyduk.
Bir de arkadaş.
Mesela örnek verirsek reçel var, biber suyu var, ayran çorbası var, limon suyu var, ketçap ve kakao var. Şimdi bir arkadaşımız bunun yani birisini tutacak, çekecek işte, patatesi bandıracak.
Neyse çekecek.
Ben
Yiyemezse biberi yiyecek. Bir tane gördüğünüz üzere bir tane bu biberi yiyecek.
Evet arkadaşlar.
Çok acı. Başlayalım isterseniz.
verir misin bana?
Mina ile başlayalım bu sefer.
Aynen sürekli ben.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey söyleyeceğim ama çok komik olacak ya.
Şimdi burada da küçük kızımız Elif var arkadaşlar.
Gösterelim isterseniz. Elif gel.
Gel. Aman sakın böyle gülme, tamam mı? Kameraya düzgünce bak Elif.
Görüyorsunuz benim kardeşim.
Lan benim şanssız mıyım ben lan? Elif çok şanssızım.
Hadi Elif git şimdi sen. Hadi Elif git şimdi sen.
Biber suyu.
Biber suyu çıktı arkadaşlar.
<laughs>
Ben de denemek istiyorum.
Gördüğünüz üzere biber suyunu bandıracak.
Biberle karışımı. Ama biber koymayacaksın üzerine.
Bandırdı. Tadı nasıl Mina?
Güzel.
Bence güzel.
Yorumunuzu bekliyoruz.
Şimdi sıra bende.
Ben biraz daha yiyeceğim arkadaşlar.
Görüşürüz.
Beğendim.
Çok beğenmiş Mina, değişik.
Sıra bende. Bir de biz iğrenç mide bulandırıcı yazmıştık biber suyuna ama çok şaşırtıcı bir şey oldu.
Şimdi bende sıra.
Yok bende.
Cemre'de sıra.
Ya ben biraz daha yemek istiyorum.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ayran suyu.
Ayran suyu çıktı arkadaşlar. Çok kötü bir şey.
Şu patatesi ayran suyuna batırıyorum.
Gördünüz. Batırdı. Ve
Ben de deneyebilir
Muhteşem.
muhteşem diyor. Çok, bu da değişik.
Ben de deneyebilir miyim?
Dene, bayıldım ben. Biraz ekşi ama bayıldım bak.
Şimdi bende sıra arkadaşlar.
Ta denemelisin, muhteşem, çok beğendim.
Limon suyu çıktı.
Git git.
Ben de deneyeceğim.
Ya ben de deneyeceğim.
Görebiliyor musunuz?
En merak ettiğim şey limon suyuydu ya.
Anam benim de.
Limon suyu.
Ya ama öyle olmaz.
Yiyorum limon suyunu. Yapma şöyle ya.
Pis pis boğazlı arkadaşlar.
Sıçıldı içine. Boş ver ya, ben hiç uğraşamam. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi kuzenim bir yere gitti. Biz beraber deneyeceğiz Mina'yla.
Bandırdım dostlar. Ben gidiyorum.
<laughs>
Ketçap ben.
Ben de senin yanınıza geleyim.
Yok gelme.
Ya neden?
Şimdi sonra gelirsin.
Ben geleyim yanınıza.
Hayır. Şimdi Sıra kimde?
Ya.
Sıra kimde? Bende.
Evet arkadaşlar.
Sende mi?
Tekrar geldim. Uzun kısa bir şey oldu.
İki tane kalmış kart. Bir tane yapmıştım.
Bandırıyorum limon suyunu tekrar. Görünüz.
Şimdi ben açıyorum.
Şunu da sonraki bende sıra olduğu zaman.
Değişik bir tatlı arkadaşlar.
İğrenç arkadaşlar ama. Patates güzel.
Şimdi sıra kardeşim Elif'e geldi. Elif.
Yok o yapmayacak.
Elif gel.
Sıra bende.
Nereye?
Kedilere bak. Aa, Naci geldi.
Reçel.
Bitti.
Reçel.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Ben reçeli deneyeceğim.
Hepinize diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Bu benim de ısırdım çünkü. Ama durun.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>